İyi günler. Nevin'in ve Nurşen'in mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle e, irmik tatlısı yapacağım. Tavada irmik tatlısı basit. Aceleden böyle e, canınız bir tatlı istedi veya bir misafiriniz gelecek. E, bunun için en basiti tavada güzelce çok basit bir zamanda e, tatlı yapmak. Bunu şimdi size göstereceğim. Evvela tabağıma iki tane yumurta aldım. E, bir bardak çay bardağı şeker ilave ediyorum. Ve güzelce bunu çırpacağım. Bunu güzelce çırpmam lazım. Üstüne bir bardak çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt. Bunun yerine eğer sütünüz yoksa yoğurta katabilirsiniz. Yani süt ya da yoğurt fark etmiyor. Bir bardak gerekiyor. Biraz daha böyle çırpacağım. Daha sonra bir su bardağı irmik ilave ediyorum. Bir su bardağı dolu dolu un. Bunları güzelce çırpacağım. Portakal ya da limon rendesi. Ben limon vardı, limon rendeledim. Hoş bir koku versin diye. Limon rendesi de katıyorum. Bir paket kabartma tozu. Bunları güzelce böyle çırpacağım. Yani cıvık falan olursa çok az daha un katabilirim. Çünkü çok da aşırı cıvık olmaması gerekiyor. Biraz daha un ilave ediyorum. Çok da sulu olmaması gerekiyor. Çok da katı olmaması gerekiyor. Ben bunu tavada pişireceğim için çok aşırı akışkan olmamalı. Güzel olmalı yani. Ama sanıyorum oldu. Evet, kek hamuru gibi olacak. E, tavaya dökeceğim. Ve tavada güzelce yavaş yavaş çok ağır bir ateşte en küçük minik bir küçük gözde yavaş yavaş en az yirmi beş otuz dakika kadar Evet, akışkan tamamdır. Hamurumu şimdi boşaltacağım. Evet arkadaşlar, şimdi tavama döktüm. Önce tavamı tereyağla güzelce yağladım. Onun peşinden bunları döktüm hamurumu. Şimdi bunun ağzını kapatacağım. Hiç açmayacağım ve kısık ateşte yirmi beş otuz dakika kadar pişecek. Ben de o arada iki bardak şeker, iki bardak suyla tat kaynatacağım. Arkadaşlar, iki bardak toz şeker, iki bardak su, bir dilim de limon koydum içine. Bunu kaynatacağım. Kaynamaya başladıktan sonra on dakika daha pişireceğim kısık ateşte ve indireceğim. Bu soğuyacak. Benim bu arada tatlım da pişiyor tabii ki. Ee, onu da pişirdikten sonra tadım soğuyacak. Tatlım da ılık olduğu zaman bunları dökeceğim onun üstüne. Çok lezzetli, güzel bir irmik tatlım olacak. Ve bunu sizlerle paylaş-, paylaşacağım. Arkadaşlar, tatlım pişti. Şimdi tadını dökeceğim. Ee, pişti, epey bir soğudu. Bayağı bir şey yaptı. Böyle ılık bir hal aldı. E, şerbetim de aynen öyle. Şimdi şerbetimi güzelce döküyorum. Tavamdan böyle bir şeye koydum ki borcama. Tat koyacağım için çekmesi lazım. Böyle döktüklerim en azından etrafından onu ıslatması ve yumuşatması lazım. Bakın ne kadar güzel oldu. Şişti kocaman. Şerbetini böyle güzelce koyuyorum. Harika bir şekilde. Onu biraz sonra keseceğim ve size onu da göstereceğim. Şöyle komple dökeyim. O bunları hep çekecek. Tadını güzelce çekecek. Çok lezzetli bir tatlımız olacak. Şimdi çekecek. Çektikten sonra ben onu dilimleyeceğim ve size göstereceğim. Arkadaşlar, tatlım pişti. İrmik tatlım pişti. Getirdim. Çok pratik böyle bir şekilde pişti. Harika görünüyor. Bir de şimdi bunu size dilimleyeceğim. Şöyle çok güzel pişti. Bakın. Şöyle güzelce. Tadını bunun içine dökmek zorunda kaldım. Çünkü ancak çekebilirdi böyle. Vallahi oraya yaklaşmayayım çünkü kırılabilir. Biraz hassas bir tatlı biliyorsunuz. Evet. Şöyle çevireyim. Şuralardan da.
Evet. Arkadaşlar, tatlımdan bir dilim çıkarttım. Gösteriyorum size nasıl olduğunu, ne kadar güzel olduğunu. Bak, fırında pişmiş gibi daha da güzel ve çok pratik. Hiç fırın kullanmadan falan yapıyorsunuz. Şöyle tadını göstereceğim size. Bakın. Şöyle. Hatta ben yemek istiyorum. Çok lezzetli. <laughs> Harika olmuş. Gerçekten fırındakinden daha lezzetli diyebilirim. Ben de ilk kez denedim. Yapayım dedim ama oldu. Gerçekten yapınca oluyormuş. Arkadaşlar, bugünlük de bizden bu kadar. Daha sonra başka lezzetlerde, başka tatlarda görüşmek dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.